Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orijinal Magnolia tarifi yapacağız. Hadi bakalım yapım aşamasına geçelim. Öncelikle uygun bir tencereye yarım su bardağından azıcık fazla şeker koyuyoruz. Daha sonra tepeleme iki yemek kaşığı un, yaklaşık elli gram yapıyor. Ve tatlıları yükselteceği için de bir çimdik tuz ekliyoruz. Şimdi ocağımızın altını açıp bu kuru karışımın ısınmasını sağlayacağız. Şekerlenmesine izin vermeden sadece ısınacak kadar karıştıracağız. Yaklaşık bir dakika. bir dakikanın sonunda ısınan kuru karışımımıza iki su bardağı süt ekleyeceğiz. Hatta birazcık daha fazla ekleyeceğiz. iki çeyrek gibi düşünebilirsiniz. Sonrasında da karışımımız koyu bir kıvam alana kadar karıştıracağız. O esnada bir pakette vanilya ekleyeceğiz arkadaşlar. Koyulaşan muhallebimizin içerisine iki yumurta sarısı ekleyeceğiz. Tabii eklemeden önce muhallebimizden bir kepçe kadar sıcak muhallebi alıp yumurtayla karıştırmamız lazım ki yumurtalar kesilmesin, yani içerisinde pişmesin. Daha sonra bu yumurtalı karışımı tekrar muhallebimizin içerisine ekliyoruz ve yumurtalar güzelce pişene kadar, kokusu damağımıza gelmeyecek şekilde pişene kadar tekrardan karıştırıyoruz. Evet, yumurtalı karışım da pişti. Son olarak bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz ve tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Eridikten sonra altını kapatıp uygun bir kaba alabilirsiniz. Evet, şimdi üç dakika kadar bu karışımın havalanması için hem de soğuması için blenderdan geçiriyoruz. üç dakikanın sonunda üç paket kaymaklı bisküvinin içerisini bu şekilde bıçakla kazımıştım. Onu ekliyoruz ve tekrardan bir dakika kadar blenderdan geçiriyoruz. Evet, çok güzel oldu. Bu havalanan karışımı buzdolabına kaldırabiliriz artık. Şimdi tekrardan uygun bir kaba bir adet yemeklik kremayı koyuyoruz. Bu krema buzdolabından çıkmış olacak. Buzluğundan değil, normal kısmından ama soğuk olması gerekiyor arkadaşlar.
Daha sonra krem şanti kıvamına gelene kadar yaklaşık üç dört dakika çırpıyoruz ve bu şekilde kabarıyor. Buzdolabındaki ilk yapmış olduğumuz muhallebiyi krem şantimizin içerisine katıyoruz. Kremadan elde ettiğimiz krem şanti ve yavaş bir şekilde harmanlıyoruz. Homojen bir kıvam alana kadar, ama ben, e, birazcık hızlandırma yaptım. Siz yavaş bir şekilde karıştırın. Sönmesine izin vermeyin arkadaşlar. Evet, tamamen karıştı. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam oldu. İçerisinde birazcık kaymakları koyduğumuz için bisküvi parçaları var ama hiç sorun değil. O kadar güzel bir lezzet oldu ki artık orijinal magnolia yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki ev hanımları genelde muhallebiden yapıyor ama siz artık bu tarifle orijinalini yapacaksınız. Evet, içinin kaymaklarını ayırdığım bisküvilerin dışını bu şekilde biraz parçacıklı olması için ezmeye çalıştım. Daha sonra poşet yırtıldığı için bir kapta yaptım bu işlemi. Blender'da yapmak istemedim çok toz haline geldiği için. Magnolia'mızı da bir hamur kesiciye koymuştum. Olacağını düşündüm. Hamuru kesen magnolia'yı da keser dedim ama olmadı gördüğünüz gibi. O yüzden değiştirmek zorunda kaldım. İlk etapta birazcık koydum. Birer kepçe kadar koymanız yeterli olacaktır. Ben daha fazla hamur kesiciyle yapamadım. O yüzden onu bir kenara koydum ve anam babam usulü kepçe kullanmaya devam ettim. Bisküvilerden birer parça koyuyorum arkadaşlar bu şekilde. Sonra kepçemizle tekrardan magnolyalardan koyuyoruz. Homojen olduğu için bir kaşık yardımıyla üstünü düzeltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kaşıkla çok rahat düzeliyor üstü. Son olarak tekrardan bisküvilerden koyuyoruz üstüne ama fazla kapatmayın. Çünkü ben süsleyeceğim. Sizin de süsleyeceğinizi düşünüyorum. Böyle birazcık üzerine döküyorum. Burada rendelenmiş çikolata da kullanabilirsiniz ama Eridiği için belki pek hoş bir görüntü olmayabilir. Ben böyle kullanmış olduğum bisküvileri yarıdan kesip bu şekilde süs olarak kullandım. Ve bir de bende dekor çikolatalar vardı arkadaşlar. Onları da bu şekilde kullandım. Kameranın ışığından ötürü, çünkü akşam çekim yaptım, birazcık sarımsı bir renkte dursa da aslında fotoğraflarda da göreceksiniz. Krem renginde çok güzel bir magnolia'mız oldu. Tabii ben bununla yetinmedim. Bir de pirinç patlağından şekerler vardı. Süs olarak birazcık onlardan da koydum. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hatta ilk bisküvi katmanına meyve de koyabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle muz çok yakışıyor. Ama ben evde olmadığı için bu şekilde sade yaptım. Gördüğünüz gibi tadını gerçekten denemenizi istiyorum bu tarifi. Tadına bayılacaksınız. Çünkü orijinal Magnolia budur arkadaşlar. Diğer yedikleriniz maalesef muhallebidir. Evet, gördüğünüz gibi rengi de tam bu şekilde oluyor. İnanılmaz güzel oldu. Bu seferlik de bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.